Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih.
Ben de Beyza'm, merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün markaların çıkarmış olduğu arkadaşlar yeni ürünleri deneyeceğiz arkadaşlar.
Bugün yeni ürünleri değiştireceğiz. Yine ürünleri değiştireceğiz.
Yeni abur cuburları deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hangisinden başlayalım?
Önce şundan başlayalım. Şundan başlayalım.
Tamam. Hemen şunu açalım.
Açıyorum arkadaşlar ben.
Aç Beyza bakalım.
Biz bile denemedik arkadaşlar.
Bu arkadaşlar Eti Cracks'ın Patlayan Lezzetler serisinde arkadaşlar ızgara ranch sos lezzetinde diyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz bile denemedik. Sizin yanınızda denedik.
İlk defa videoda deniyoruz şimdi arkadaşlar.
Evet. Şimdi önce sen al.
Başlayalım. Önce bir kokusuna bakalım.
Nasıl?
Kokusu bence güzel arkadaşlar. Ben ranch sesi normalde seviyorum.
Abim çünkü birazcık acı seviyor. Ben acı sevmiyorum, o yüzden şöyle altlarda <gasps> kaldım.
Hem ranch sosu da seviyorum arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar ranch sosun tadı gerçekten verilmiş. Gerçekten de ranch sos lezzetinde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Siz de alıp deneyin arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar bunun kıtırlığını biliyoruz. Bildiğimiz bir şey. Kıtırlığına o ranch sosu birleşmesi. Eğer ranch sos seviyorsanız gerçekten güzel yani.
Alın arkadaşlar.
Gerçekten ranch sos seviyorsanız arkadaşlar alınabilecek güzel bir şey.
Evet. Diğer yere geçelim mi?
Geçelim onu bunları bitirelim. Geçelim arkadaşlar hemen.
Bakın.
Şimdiki şeyde arkadaşlar Çizi'nin peynirli kremalı milföy börek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar yeni çıkmış. Bu arkadaşlar bir de şöyle bir güzelliği var. Milföy börek olduğu için arkadaşlar ısıtılarak yenilebiliyor. Tabii biz şu an ısıtmaya uğraşmayacağız.
Evet, ısıtmayacağız arkadaşlar.
Bunun da bu arada arkadaşlar bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 2 liraydı. Bu da 1 liraya almıştım arkadaşlar.
Ne açar mısın diyeceğim. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kaplı böyle. Tabii virüs olayından ya da başka bir olayından.
Niye şaşırdım öyle?
Şimdi ben alıyorum tadını.
Şöyle ilk izlenimli arkadaşlar.
Ama ben nasıl yiyeceğim abi? Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi. Beyza'cığım çok dökmemen lazım.
Şimdi ben bu ev yapımı galiba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi milföy zaten ağızda dağılan bir şey.
Börek gibi.
Ağızda dağılan bir şey, böyle peynirli falan. Güzel yani, hazır milföylü börek gibi aslında. Ama o çizinin kendi peynir tadı falan gayet güzel. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Güzel. Ama arkadaşlar bu bir tanesiyle doyacağınızı sanmam.
Arkadaşlar.
Bir 3-4 tane alırsınız anca doyarsınız.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel arkadaşlar.
Şimdi diğerine geçelim istiyorsan sen söyle söyleyeceklerini.
Mutlaka aldım. Ama bunun içinde benim sevmediğim bir şey var. Sevmiyorum yani ben.
Peyniri Beyza sevmiyor. Bunu da alalım kenara.
Ben açayım.
Sıradaki ürünümüz arkadaşlar Bombastic Fantastic Bar arkadaşlar. Bunu zaten diğer markalarını biliyorsunuz. Bu da arkadaşlar yeni Hindistan cevizliymiş. Hindistan cevizli marshmallowlu çikolatalı kek var diyor arkadaşlar.
Ben açayım.
Aç Beyza.
Bir ben
Bunun da fiyatı arkadaşlar 2 TL'ydi.
açamıyorum.
<laughs> Ben açayım.
<laughs>
Hemen.
Önce ben yiyeyim. Sonra sen ye.
Bir saniye. Öncelikle arkadaşlar dış görünüşünü göstereyim.
Ben göstereyim mi?
Bir dakika. Yalnız dökülür bu Beyza.
Oo, çok güzel arkadaşlar.
Şu şekilde.
Şöyle arkadaşlar. Kek gibi.
<laughs> Aynen kek zaten.
<laughs> Şöyle ısırayım.
İlk olarak sen ısır Beyza. Yanından. Nasıl olduğunu söyle.
Oo,
Ben de bakıyorum.
ben söyleyeyim önce.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İçi o hallenin içindeki o şeyden var içinde. Dışı da krem şantisi güzel, çikolatası güzel. Ya Halley gibi, Hindistan cevizi Halley gibi.
Evet arkadaşlar.
Sence nasıl?
Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunlar çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim.
<laughs> Bir daha ısırdı. Belli arkadaşlar.
<laughs>
Tamam, koy yerine. Şimdi arkadaşlar diğer ürün.
Siz de bunu alın. Ben diğer ürünü getireyim. Bu da
Bu ürünümüz arkadaşlar yine Eti'nin Benim Olsun arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim oyu herkes bilir zaten.
böyle Ete'nin.
Bu benim onun arkadaşlar yeni çıkan. Beyza oturur musun?
Tamam.
Benim onun arkadaşlar misket limonlu şeyinden yapmışlar. Yeni bu da.
Sen de şeylerini çıkarttın mı?
Hı hı.
Tamam. Abim şeyleri var.
Bunu da açalım.
Oo, ben bunu çok beğendim. Önce ben söylemek istiyorum bunu.
Bunun da fiyatı arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 2 lira mıydı? 2,5 lira mıydı? O civardaydı. Önce Beyza söylesin, sonra ben söyleyeyim.
Arkadaşlar
Kokusu limonlu. <laughs> Söyle.
bu abim gördüğünüz gibi limonlu, birazcık tatlıymış gibi ama birazcık şu şeyleri, yeşillerim çok güzel. Ben beğendim bence. Alın bunu.
Arkadaşlar bir mayhoş tadı var.
Alın.
O da limondan kaynaklanıyor. Limonlu, misket limonlu güzel yani tadı. Beğendim ben. Sen beğendin mi?
Ben çok beğendim. Alınmasını istiyorum. Şimdi ikinci ürününe geçelim.
Ben ürün yok.
<laughs>
Peki aralarından en çok hangisini beğendin?
Sen söyle.
Ben arkadaşlar direkt söyleyeyim. Ben arkadaşlar o çikolata barı, şu an resmini koyayım şuraya bir yere. O çikolata barı çok beğendim arkadaşlar. Neydi lan, dur bakayım. Bu arkadaşlar Bombastic'in bu çikolatalı barını beğendim en çok ben. Sen hangisini beğendin?
Ben şunu beğendim arkadaşlar. Bunu beğendim arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Tadını bile alabilirim yani.
Beyza da bunu beğenmiş arkadaşlar. Genel olarak ürünler güzeldi. Yeni ürünler. Evet arkadaşlar bu tarz yeni ürünleri, bu tarz yeni yiyecekleri, abur cuburları deneyeceğimiz başka videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
Bunu.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, video beğendiyseniz like atmayı.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Like atın.